sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Başbakan Erdoğan Mardin'de kadın kollarının düzenlediği programa katıldı. Erdoğan mecliste görüşmeleri devam eden kadına şiddeti önleme yasası üzerinden muhalefeti eleştirdi.
Ve sekiz Mart'ta kadınlara son derece anlamlı bir hediye sunmak istediler. Ama gel gör ki bizde öyle bir muhalefet, öyle acımasız bir muhalefet var ki bizim bu hediyeyi size sunmamızı engellediler. Fakat bu yasanın yarısı filan hemen hemen meclisten geçti gibi. İnşallah bugün de yine çalışmalar devam ediyor, devam edecek.
Erdoğan, kadın milletvekili sayısında A K P'nin diğer partilerin önünde olduğunu söyledi.
Hani konuşuyorlar bunlar. Şu kadar benim milletvekilim var kadın. Öbürü benim şu kadar var. Sayıyı söyle dediğinde hepsi duruyor. Çünkü parlamentoda kırk tane bayan milletvekiliyle hepsine fark atan, hepsinin toplamı kırk tane değil. Ama bizim AK Parti olarak kırk milletvekilimiz var bayan olarak.
Erdoğan kırk dedi ama partide kırk altı kadın milletvekili vardı. El işaretiyle düzeltme geldi.
kırk altı mı kırk mı? Özür dilerim. Ve değerli kardeşlerim, yetmiş dokuzun içinde kırk altı bayan milletvekiliyle biz onlara fark atmış durumdayız.